Her güzel günün bir reçetesi vardır. Tebessüm ister, kalbinin ışığını ister, sevgi ister, huzur ister ama en çok seni ister.
Ne yalnızlık bu,
Kendine inan, dünyayı güzelleştir. Hayattaki en güzel anları yakalamak, esirgemediğin bir gülüşe, cömertçe sunduğun bir sevgiye bakar.
bu nasıl gidiş? Senin aklın alıyor mu hiç?
Günaydın.
Olur mu bu iş? Gece aman dinlemiyor. Bu nasıl çöküş? Bu kalp var ya senden sonra yine sevecek. Hiç olmasan da bir gün gelecek seni affedecek belki. Sen farkında olmasan da bize iyi gelecek. Bu kalp var ya senden sonra yine sevecek. Hiç olmasan da bir gün gelecek seni affedecek belki. Sen farkında olmasan da bize iyi gelecek.